Çift Pedal Eren'in bu bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Ünye Belediyesi bisiklet yolundayız ve size bugün bisiklet yolunu anlatacağım. İlk öncelikle burası Ünye bisiklet yolu. Gördüğünüz gibi e, çok da büyük değil, çok da küçük de değil. Tam ayarında bir bisiklet yolu. Güzel donatılmış. Yani yanında çiçekler, böyle bisikletle gezerken böyle belki durursunuz, çiçekleri koklarsınız diye çiçek koymuşlar. Aynı araba yolunda olduğu gibi sağ şerit var, sol şerit var. Ve bir de yanın tarafında yürüme yolu var. Şöyle gösterelim. Burası sağ şerit. Yani tam olarak bu yola şuradan gidecekler, sağ şeritten gidecekler. Her iki taraftan da sağ şeritten gideceksiniz. Yani sizin sağınız. Mesela diyelim bu tarafta benim sağım burası. Burası benim şu an sağ şeridim oluyor. Sağ şeritten gideceğiz. Yani sizin sağınız. Mesela şu yol sağ şerit ya. Ben bu taraftan gidiyorsam her zaman sağımdan gideceğim. Aynı şekilde de buradan gidersem buraya doğru gidişimde yine benim sağımın şeridini kullanacağım. Çok fazla karışıklık oluyor. Soldan gitmesi gerekenler sağdan gidiyor. Öyle çok karışık bir şey. Ben yine de öğreteyim. Aklınızda bulunsun. O şekilde gidin. En sağlıklı yöntem bu. Bisiklet yolunda yapıp yapmamamız gereken şeyler var. Mesela bunların ilki, yayalar bisiklet yolundan gitmeyin. Az önce gösterdiğim gri yollar bisiklet yolu. Gerçi belediyeye göre değişiyor ama iki şeritli yol her zaman bisiklet yoludur. Tek böyle yürümelik yol yürüme yoludur. Mesela şu yollar, iki şeritli yollar bisiklet yolu. Ancak tek şeritli tek yollar yürüme yolları. Yani bazı belediyelerde renkler değişik olabilir ancak aklınızda bulundurun ki iki şeritli yollar bisiklet yolu. Yapmıyorum ki hani ben bu yoldan yürümem lazım ya. Gideyim böyle bisiklet yoluna gideyim böyle. Yürüyeyim böyle ama maalesef arkadan, önden, her iki taraftan da bisiklet çarpabiliyor. Peki yayaların yapmaması gereken tek şey bisiklet yolundan yürümemek, kendi yollarından, yürüme yollarından yürümek. Bisikletçilerin yapmaması gereken şey ne? Kendi şeritlerinden gidip öyle zikzak çizmemek. Aynı zamanda her zaman yola dik bakmak. Yani bazı bisikletçiler çok dalgın olabiliyor. Mesela ben böyle yerlere bakıyorsun, etrafına bakıyorsun. Dikine bakmanız gerekiyor ki yolu görün, yayayı görün, çarpmayın. Burada farklı bir detay daha var.
Bisiklet yolunu sadece bisikletçiler kullanmıyor maalesef. Motorcular kullanıyor. Arkasını bisiklet yolunun tam tersine çevirmiş anneler bebeğini böyle almış gidiyor böyle. Bilmiyor ki az sonra Carraro Reis sıfır elli ikili bir tane vatandaş gelecek, böyle hızlı hızlı çarpacak bebeğine. Motosikletler burayı ceza yememek için kullanıyor genellikle. Böyle plakalarında hayvan kadar, şöyle kolum kadar cezaları var. Ana yola çıkarlarsa kesinlikle böyle ceza yiyecekler. O yüzden bisiklet yolunu kullanıyorlar. Yalnız şöyle bir hatırlatma yapayım güzel motosikletçi arkadaşlarım. Bisiklet yolunda motosiklet sürerseniz bunun da bir cezası var. Yakalanırsanız yani. Her tarafta kamera var, ne bileyim ben. Ben bisiklet yolunu kullanmak için izni olanlar neler? Elektrikli scooterlar, elektrikli bisikletler ve elektrikli voltalar. Çok büyük olmadığı sürece herhangi bir volta araçla, elektrikli bisiklet, bunlarla gelebilirsiniz. Bu bölümü de izlediğiniz için çok teşekkürler. Bugün de sizlere elimden geldiğince bisiklet yolunu anlatmaya çalıştım. Umarım söylediklerimi iyi dinler ve ona göre davranırsınız. O zamana kadar kendinize çok çok iyi bakın. İyi pedallamalar.